Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla kafa topu videosu çekiyoruz. Baba nasılsın?
Teşekkür ederim.
<laughs> Şu an maçın oyuncusu oynuyoruz. Maçın oyuncusunda babam devam ediyor. İnşallah elenmez.
Evet.
Yapma baba.
Hadi ya ilk defa gerek yok.
Reklam izleyelim mi?
Hadi maça başlayalım.
Pes ediyoruz. Tamam. <laughs> Baba. Şansa bak. Kramponumuz bu arada çok güzel. Arkadaşlar isteği atabilirsiniz. Polat Hoca oynarız beraber. Devam. Al baba. Yine aynı şekilde yapıyoruz. İzlediyseniz bilirsiniz. Parmağını kapatma. Şurası kamera.
Bu sefer sana gelmeyecek çünkü ben rahatça yeneceğim için sen bu videoda yer almayacağım büyük ihtimalle.
Bakalım.
Hadi bakalım.
İddialı konuşuyorsun.
<laughs>
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Arkadaşlar bana kalsaydı babam her gün bana geliyordu ama babam bu aralar fazla girmek istemiyor.
İki tarafta risk almıyor. Şansını kafayla denedi.
Hadi.
Havadan vuruş.
Atarsın bence. Atarsın bence.
Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor.
Oo güzeldi bak.
Gol!
Gol.
Güzeldi.
Top ağlarla buluştu.
<laughs>
Bence kendi savun.
Mükemmel bir gol.
Ah be. Tüh.
Gol geldi!
Kendi savun ya.
Gol geldi! Şansını üst taraftan deniyor.
Ah ya.
Durum 2-1.
Tüh.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Golü üstten arıyor. Uyarı geliyor. Bir kafa ve gol!
Gol 2-2. Güzel.
Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarda ve
Oo, baba bence
3-2 be.
gol!
kendi savun.
<laughs>
Maç bol gollü başladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler.
Hadi oğlum. Ah ya. Tüh.
Maç 3-3.
3-3.
Görünmez olmak ister misin?
Şansını üst taraftan ve top ağlarda.
Ah. 4-3.
Görünmez.
Kayboldu. Maçı yarıladık.
Görünmezsin şu an benim gözümde. Hadi be.
Fark bir akıl dolu bir vuruş.
Asayit. 5-3 hadi sana güveniyorum.
Bu fark kapanabilir.
Yeniliyoruz. Kurtar şu maçı.
Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol.
Harika.
İstek atın. Oynarız bak.
Golü engelledi.
Beraber oynarız değil mi baba?
Direğe çarptı.
5.
Çivi gibi çarptı.
5 5.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Güzel.
Yukarıdan gol peşinde. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Sait. Çak o golü güzel.
Gol!
<laughs>
Hadi
Sürekli 90'ı görüyor.
Çok güzel.
Süper bir gol.
Bitti benden bu kadar.
Ceza sahasına doğru. Top alev aldı.
O alev attım ama kendi attım.
Gol, gol, gol.
Tamam, devamını ben getiririm.
Oradan golü var.
Zaten baba
<laughs> Eyvah.
Top ağlarla buluştu.
kendin bıraksan hiç dokunmazsan yenemez ki zaten.
Çok kritik saniyeler başladı.
Baba.
Eyvah Sait al
Kafayla gol
<laughs>
onu.
geldi.
<laughs> Yemeyelim böyle son
Tamam
Havadan vurdu.
saniye.
yemeyeceğim. Artık tamam yendim.
Süper bir gol.
Çak.
<laughs>
Maç bitmek üzere.
Tamam.
Güzel hadi.
Yendik arkadaşlar. Bir maç daha atalım mı?
Maç sona erdi.
2 dakika oldu. Şu an 3 dakika oldu.
Yeter. Teşekkür.
Maç bitti. Her iki oyun...
Evet.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Bitti mi?
Abla, bu sefer ben yine seçiyorum.
Bitti mi? Ne oldu? Ters döndü.
<laughs> Evet.
Kapandı mı video şimdi?
Birden dondu. Hayır, şu an kapanmadı.
Ha.
Ben görüşürüz diyorum. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya ben 10 15 like istiyorum.
Oyuncu da iyi mücadele etti.
16 olsun.
Tamam, 16 olsun, hadi babam için 16 yapar mısınız siz?
<laughs> Hadi bakalım.
Görüşürüz. Bay bay.